Ne zaman doğum günün?
14 Şubat.
Sen sevgililer gününde mi doğmuşsun?
Bana aşk adam diyeceksiniz artık.
Şunu kafana yaz. Evleneceğim ben seninle.
Neden peşimdesin? Niye bana yardım ediyorsun?
Urfalı verdiği söz tutar.
Beni tanımıyorsun. Daha adımı bile bilmiyorsun.
Kız Kulesi'nin hikayesini bilir misin?
Biliyorum tabii ki. Kim bilmez.
Emir gibi. Uyan gönlüm uyan, bu bir bahar alameti. Göze aldım çoktan her şeyi. Sussun dünya, sussun, sadece ikimiz kalalım. Bak buradayım, ben hep yanındayım. Dayan sevdam, dayan, karşılıklı cesaretin. Bak bitti artık esaretin. Sussun dünya, sussun, sadece ikimiz kalalım. Bak buradayım, ben hep yanındayım.